Tamam mı?
Şimdi sıfırlama ayarını yaptıktan sonra, yani X, Y, Z'deki sıfır noktalarını CNC'nin belirledikten sonra artık hazırladığımız, daha önce Eagle veya Proteus'ta hazırladığımız baskı devrenin Gerber dosyalarını veya işte NC Drill dosyalarını bizim programımızda açma ve yani CNC'ye yükleme aşamasına geldik. Şimdi bunun için bizim CNC'mizin kontrol kartının desteklediği bir tane yazılım var. CNC USB Controller diye bir yazılım. Bunu çalıştırıyoruz öncelikle. Bu bizim kullandığımız CNC'mizin yazılımı. Kartla beraber geliyor. Kontrol kartıyla beraber gelen bir yazılım. Şu an piyasada popüler olarak Mach 3 yazılımı da kullanılabiliyor. Fakat bizim kartımız bunu destekliyor ve gayet pratik. Biz birçok uygulamada kullanıyoruz. İşte şurada X, Y, Z noktalarını görebiliyoruz. İşte herhangi bir noktayı 0, yani 0 kabul etmek için kullanacağımız tuş, işte sıfıra gitme tuşumuz, X, Y, Z, X, Y'de sıfıra gitme gibi. Yani birçok şeyi destekliyor. Birçok CNC ile ilgili temel fonksiyonları destekleyen bir yazılım. Bunun dışında işte buraya bastığımız zaman vakumu çalıştırıyor veya bir yanına bastığımız zaman spindle'ımızı harekete geçiriyor. İşte programı çalıştırma, durdurma veya duraklatma gibi fonksiyonları var. Aynı zamanda acil stop var. Bu da klavyenin escape tuşu. Klavyenin ESC tuşuna bastığımız zaman acil stop direkt olarak işlemleri durduruyor. Şimdi bizim Proteus'ta diyelim çizdik. Proteus'ta yaptığımız çizimi Gerber output yapıp Gerber dosyalarını oluşturduk ve bilgisayarımızdaki klasörümüze kopyaladık. Ses örnek devremiz, ses kaydedici devremiz. Bunu açtık. Şimdi bizim Proteus yazılımı aslında burada iki farklı tip yazılım kod söz konusu. Bir tane readme dosyası var. Bunlardan bir tanesi bottom copper, yani bizim baskı devremizin alt yüzeyinin, bakır yüzeyinin işlenmesi için gerekli olan yazılım. Bir tanesi de drill yazılımı. Bunları zaten Proteus veya Eagle kendisi otomatikman ayrı dosyalar şeklinde üretiyor. Biz bu yüzden yapacağımız devreyi aşama aşama üretmek durumundayız. Öncelikle bottom copper, yani alt katman bakırın işlenmesini sağlayacağız. İlk yapacağımız işlem bu olacak. Geldik CNC USB'ye, dosyadan Gerber aç diyoruz. Çünkü Gerber formatında çıkış veriyor. Biz burada uzantısını text olarak kaydetmişiz. O yüzden all files dedik. Bottom copper'ı seçtik. Açtık.
Evet, şu an sağ tarafta G kodlarımız gelmiş durumda. Bakın bu G kodların hepsini yazılım kendisi üretti. Toplam 11.199 satır kod üretmiş. Yani bizim hazırladığımız Gerber'den ürettiği kodlar bunlar. Bu ortadaki menüde ise bizim yüklemiş olduğumuz Gerber'in ekran görüntüsünü veriyor. Bakın bunlar bizim yollarımız. Nasıl görüneceğini gösteriyor. Ve burada herhangi bir kodu tıkladığımız zaman şu şekilde kafanın o kodda hangi konumda olduğunu da bize gösteriyor. Bu şekilde hani program çalışırken aynı anda buradaki ekrandan da programın çalışmasını izleyebiliyoruz. Şimdi şu şeyleri açalım. Ben bunları tıraşlayacağım tabii biraz da. Mesela ben şurayı şimdilik 0 kabul edeyim de. Tamam. Evet. Şimdi programımızı çalıştıralım. Bastığımız anda tabii. Evet. Görüldüğü gibi program çalışmaya başladığı anda kafanın hareketini görebiliyoruz. Kafa yolları çizerken biz aynı anda da buradaki ekranda bunu takip edebiliyoruz. Çizilmemiş yolları beyaz gösteriyor. Çizilmiş yolları yeşil gösteriyor. Çizilirkense kırmızı gösteriyor anlaşılacağı üzere. Bu şimdi sıfırı burası kabul edip eksi artı gibi çalışıyor.
Hmm, tamam.
Tamam. Şimdi bizim programımız Gerber'i açtı. G kodları üretti. Sıfırlamalarımızı yaptık. Şimdi önce spindle'ımızı çalıştırıyoruz. Çünkü Z'de herhangi bir harekette ucu zarar görmesin diye özellikle Z hareketlerinde bunu önce yapıyoruz. Şimdi programımızı çalıştırıyoruz. Görüldüğü üzere kazımaya başladı yollar. Derinlik nasıl?
Tamam mı?
Evet.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aa, talaş kaldırıyor.
Hani?
Talaş kaldırıyor. Çok havalı.
Evet. Vallahi.
<laughs> Bunu yapmam lazım. Oduna mı iniyor bu?
Efendim?
Oduna iniyor mu yani tahtaya?
Neye?
Tahtaya.
<laughs>
Odun.
Evet.
Tahtaya iniyor mu?
Hayır.
O nasıl denetliyorsunuz? Bence iniyordur. Zarar veriyordur hafiften. Ha, şimdi aldım demek istediğinizi. Şeyler. Ha, tamam.
Hani o ayarlanabiliyor.
Hmm.
Ama bu çok mantıklı ya. Bu sadece çizim.
Evet.
Bu yapıyor. Ben hani el matkabıyla falan yapacağız zannettim. Ha. Çünkü biz diğer el matkabıyla
Ya bunu bu yeni yapacağım. Bunun öncekini böyle yapayım. El matkabım vardı böyle.
Biz hem el matkabıyla yaptık. Yani bizim çok küçük değildi ama.
Lisede de bu saç kurutma makinelerinin içinde motorlar var ya.
Hı.
Onlar çok güçlüdür. Onun ucuna mandalin olur matkabı sıkıştırmak için. Ucu sıkıştırmak için onu takıyordum.
Biliyorum abi. Biliyorum.
Onun ucuna ince matkap ucu.
Mandrenleri.
Evet, onunla yapıyordum.
<laughs> Çok havalı. Çok iyi. Yani Pedro ile asitle uğraşmaktan daha mantıklı.
Tabii.
İyi ya. Bitti. Ha, başlangıç noktamız var. Evet.
Köşeye gitti.
Ama kendi belirlediği için yapıyor değil mi?
Hayır, ben yazdım.
Siz yaptın ha, tamam.
Allah'ına kurban. <laughs> Çok iyi hocam.
Aslında evet.
İki turda mı çalıştırdık? Tek.
4. 4. 1.6 milimetre bu. 304 4 milim.
Deliyor hocam. Orada hocam sordu az önce.
Ama Derinliğini belli.
Deliyor değil mi?
Onu drill yüklerken yani gerçek 3 milimetreye iniyor.
Altındaki şey deliyor mu diye soruyor da.
Ama yine kabloya zarar veriyordu. Az bile.
Ya tabii onu ama bu sefer uçlar ucu şöyledir.
Belirlersen çok az iz bırakır sadece.
Tamam mı?
Hmm.
Mecbur birazcık penetrasyon olacak yani.
Doğru. Çok iyi ya.
Aslında bunu daha da uçurabiliriz yani.
Böyle iyi ya. Görüntü olsun varsa.
Daha diye alabiliriz yani. Daha hızlı keserek.
Ama uç zarar görebilir değil mi?
Ha?
Hızlı kesen sonra uç zarar görebilir.
Ya bu uç biraz böyle canımı okuyan bir uç.
Hmm. Doğru belli.
Gerçi iki tane kestik bundan da genelde ama.
Doku bile şey yani.
Bunu biz işte şu şeye gövde kesiyor. Bizim Taylar'a baskı devre plakette kendi tasarımı şey var.
Hmm.
Kendisi bilgisayarda çiziyor. Biz burada parçalarını kesiyoruz. Sonra vidalarla birleştiriyor.
Aa, çok iyi ya. O zaman AutoCAD'de de şey yapabiliriz. Küçük parçaları değil mi?
O CorelDRAW'da çiziyor.
Ha, doğru, evet. Çok mantıklı o zaman. Aslında her eve bir tane lazım.
Bir tane de biz tasarruf prototipleme alsaydık.
Ha, evet. Peki okuduğunda hile veriyor mu hocam?
Ha?
Okuduğunda hile veriyor mu?
Bunu ben şirketin parasıyla aldım. Bir proje.
Aa,
Şirketin bunlar yani. Ama okulun içinde, okulun içerisinde işte yapıyorlar.
aa, çok iyi ya.